O anda fincan hızla evet kelimesine gitti. Bir anda içimde korkunç bir his belirdi. Ben onun Adile Naşit olmadığını anlamıştım. Fakat ne yapacağımı bilmiyordum. Emine sakince yine sordu. Kaç mı? Kimden kaçalım dedi. Fincan hiç beklemeden hareket etti. Sırayla harflere giderek ondan kelimesini yazmıştı. Hepimiz korkmuştuk. Fincan kendi kendine sağa sola savrulmaya başladı. Bu artık bizim kontrolümüzde değildi. Sonra biraz daha yavaşça yazılara gitmeye başladı. Biz harfleri birleştiriyorduk. Yalan kelimesi ortaya çıkmıştı. Ayşe ağlamaya, Emine de titremeye başladı. Cuma günleri yepyeni korku hikayeleri sizi bekliyor. Sırlarla dolu bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Devamını dinlemek için kanalımıza abone olun ve korku dolu anları kaçırmayın.